Herkese selam, sağlık ve fitness ailem. Bugün güne zinde başlamanızı sağlayacak hem hafif hem de ferahlatıcı harika bir yeşil smoothie hazırlıyoruz. Romaine marul ve üzüm yeşil tatlı. Bu lezzetli içecek antioksidanlar ve liflerle dolu yapısıyla karaciğerinizi desteklemek için birebir. Hazırsanız bu yeşil güce birlikte göz atalım. Malzemelerimiz oldukça basit ve taze. İhtiyacımız olanlar: 2 büyük yaprak taptaze romaine marul, yarım su bardağı tatlı üzüm, 1 adet salatalık ve 1 su bardağı su. Gördüğünüz gibi hepsi bu kadar. Bu dörtlü hem lezzetli hem de karaciğeriniz için tam bir dost. Şimdi hazırlığa geçelim. Önce marul yapraklarını ve salatalığı kabaca doğruyoruz. Ardından mis gibi üzümlerimizi blender'a ekliyoruz. Son olarak bir bardak suyumuzu da üzerine döküyoruz. Şimdi tek yapmamız gereken blender'ın kapağını kapatıp yaklaşık 35 saniye boyunca yüksek devirde çalıştırmak. Bırakın tüm malzemeler birbirine karışsın ve o harika yeşil rengi ortaya çıksın. Ve işte karşınızda pürüzsüz canlı yeşil rengiyle ferahlık ve lif dolu yeşil tatlımız hazır. Hemen bardağa döküyorum. Bakın ne kadar harika görünüyor. Üzerini de birkaç tane üzümle süsleyerek sunumu daha da şık hale getirebiliriz. Peki bu smoothie neden bu kadar faydalı? Romaine marul yüksek su içeriğiyle vücudun hidrasyonunu sağlarken karaciğer sağlığını destekleyen besinler içerir. Üzümde bulunan ve güçlü bir antioksidan olan resveratrol ise hücrelerimizi serbest radikallerin zararlarından korur. Bilimsel çalışmalar bu tür besinlerin düzenli tüketiminin özellikle alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanması riskini azaltmaya yardımcı olabileceğini gösteriyor. Güne başlarken veya gün içinde enerjiniz düştüğünde her gün bir bardak romaine marul ve üzüm yeşil tatlı ile karaciğerinizi nazikçe temizleyebilir ve enerjinizi anında artırabilirsiniz. Bu sağlıklı alışkanlığı hayatınıza dahil etmek sandığınızdan çok daha kolay. Bu tarifi mutlaka deneyin ve sonuçları bizimle paylaşın. Romaine marul ve üzüm yeşil tatlı ile güne taze ve sağlıklı bir başlangıç yapın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve daha fazla sağlıklı tarif için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.